Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep Gözde'nin amacının ne olduğunu gördükten sonra Gözde artık Halil'e yakınlaşmak için her zaman bir bahane bulmaya başlayacak. Ve Zeynep bunları gördükçe artık yeni bölümlerde Songül ile Gözde'nin işbirliği yaptığını anlayacak ve bu ikilinin ipini çekmek için onları takibe alacak. Ve yeni bölümlerde en son Songül'e oyun oynadıktan sonra ayağa kalkıp yürüdüğünü görecek ve babaannesinin bu konuda haklı olduğunu anlayacak. Ve sonradan Songül'ün elindeki video kaydını gördükten sonra Songül'e Gözde'nin çarptığını görecek ve bu ikilinin kendisine oyun oynadığını anlayacak. Ve Zeynep her ne kadar Halil'le Fransa'ya gitmek istese de şimdilik bunu ertelemişti. Ve yeni bölümlerde Gözde ile Songül'ün oyunlarını ortaya çıktık, çıkardıktan sonra artık Halil'le Fransa'ya gitmeye karar verecek. Ve Halil de artık Zeynep'in hayallerini gerçekleştirmek için elinden geleni yapacak. Fakat bir yandan da Gözde ile Songül'ün yaptıklarını asla yanına bırakmayacak ve onları şehirden gönderecek. Fakat <clears throat> Songül ile Gözde Zeynep'in bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak ve ondan intikam almak için gerekirse Zeynep'i ortadan bile kaldırmak isteyecek. Fakat Halil Zeynep'in arkasında olduğu sürece Zeynep'e kimse zarar veremeyecek ve yeni bölümlerde artık Halil ve Zeynep her şeyi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak ve çok mutlu olacak. Hatta Zeynep yeni bölümlerde hamile olduğunu Halil'e söyleyecek ve Halil bunu duyduktan sonra dünyalar onun olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.